Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, geçen bölümde e, bilimle ilgili, bilimle nasıl manipülasyon yapılır onu anlatacaktık ama bir bilimsel e, tanımlamalara biraz girmek zorunda kaldık. Videomuz uzamıştı. Şimdi bu bölümde e, bu insanların gözü nasıl örtülüyor, hakikatler nasıl örtülüyor, bunlarda neler kullanılıyor? Bunlardan birincisi bilim kullandıkları. Bunu bundan bahsedeceğim örneklerle. Yalnız geçen bölümle ilgili bir eksik kalan husus oldu, onu da burada tamamlayayım. Şimdi Allah'ın varlığı veya yokluğu bilimsel yöntemlerle e, ispatlanamaz. Çünkü Batı'nın tanımladığı bir e, bilimsel yöntem tanımı var. Ama bilimle, yani bilim dalıyla Allah'ın varlığı ispatlanır. O ayrı bir şey. Mesela fizik bilimini kullan, fizik bilimini, biyoloji bilimini, kimya bilimini kullanarak yani Allah'ın varlığını akıl yoluyla ilzam edecek şekilde ispatlamak mümkün. O ayrı bir konu ama bilimsel yöntemlerle, yani gidip laboratuvarda deney yaparak, mesela onu kastettim yani. E, deneysel yöntemlerle Allah'ın varlığını veya yokluğunu ispat etmek mümkün değil dedim. Ama tabii ki bilim kullanılarak Allah'ın varlığı ispatlanır. Çünkü Allah bize üç tane e, külli kitap göndermiştir. Bunlardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim, diğeri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi şahsı ve davranışları, yani sünnet-i seniyesi ve bize aktardığı bilgiler. Üçüncü bir kitap daha var. O da külli bir kitap. O da kainat kitabı. Yani Allah bize kainatı da kendisini bulma e, yolunda bir kitap olarak göndermiş. E, eski alimlerimizden Bediüzzaman da mesela bazı mektubatlarda öğrenciler ona mektup yazıyorlar. E, Üstadım işte okullarda bize sürekli e, dinsizlik öğretiyorlar. E, bilim adı altında bize dinsizliği öğretmeye çalışıyorlar gibi mektuplar yazdığı zaman onlara cevap olarak mektubunda e, evlatlarım siz oradaki hocalarınızı değil o bilim e, kitaplarını dinleyin. Onlar size zaten Allah'ın varlığını gösterecektir. Fizikse fizik, kimyaysa kimya, biyoloji ise biyoloji. O kitaplardaki hakiki yani bilimsel bilgiler dahi size Allah'ı bulma yolunda ışık gösterecektir diye onlara mektup yazmıştır. Bu da yani e, bilim kullanılarak Allah ispatlanabilir ama bilimsel e, yöntemler dediğimiz laboratuvar yöntemleriyle ispatlanamaz. Onu kastetmiştim. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yoksa biz en çok bu devirde e, insanların akıllarına e, e, Allah'ın varlığını yaklaştırabilmek için mutlaka kainat kitabını ve o kainatta cari kılınmış kanunları e, kullanmamız gerekiyor. O kanunlar da tabii ki bilim dalıyla bulunabilen veya tanımlanabilen şeyler. Oradan da tabii Allah'ın varlığına girilebilir. O ayrı bir konu. Bugünkü videoda ben e, Bizi bu Matrix-vari sistemin içerisinde tutmak için e, bilimi nasıl kullanıyorlar? Çok somut bir örnek vereceğim. Bu vereceğim örnek yani hem bilimsel açıdan sakat, kusurlu olmasına rağmen insanlar manipüle edilmiş, hem de akıl yoluyla da sakat, kusurlu olmasına rağmen insanlar manipüle edilmiş. Bu örnek ne? Ee, şimdi önümde bir kitap var. Onu da aslında size tavsiye etmek isterim. Notlar almıştım burada. Ee, Algı Yönetimi Manipülasyon isimli bir kitap var Mücahit Gültekin hocamızın. Ee, kendisi zannedersem psikolog aynı zamanda. Ee, bu kitabı yazmış. Burada çeşitli delillerle insanların nasıl manipüle edildiğini anlatmış ama ben buradan bir kaynak olarak bunu seçtim. Buradan örnek göstermek istiyorum. Charles Kinsey isminde bir Amerikalı zoolog ya da işin garibi zoolog olması. Şimdi anlatacağım ne yaptığını. Zoolog hayvan bilimiyle uğraşır aslında normalde, biliyorsunuz. Ee, bu beyefendi e, güya bilimsel bir çalışma yaptım diyerek Amerikan e, ahlak sistemini tamamen kökten yıkmış bir e, sözde bilim adamı. Yani bu bilim nasıl kullanılıyor, insanlara hakikat nasıl örtülüyor? Bununla ilgili bir e, örnek, çok somut bir örnek. E, bu arkadaş e, yirminci yirminci yüzyılın başlarında zannedersem, e, tam tarihini şu anda hatırlayamayacağım. Güya bir çalışma yapıyor Amerika'da. Amerikan toplumu aslında arkadaşlar yakın zamana kadar, biz de şu anda Türkiye'de siz ne kadar bir muhafazakarlık görüyorsanız ondan daha üst seviyede bir muhafazakar yapıya sahipti. Hatta ben bulabilirsem onların resimlerini bu videonun sonuna da eklerim. Ee, Amerika'da e, belli bir zamana kadar hani bizim Türkiye'de bayanların giydiği haşama dediğimiz türde mayolarla denize giriyorlardı. Erkekler kadınlar birlikte denize girmiyorlardı. Yani bu kadar muhafazakar bir sisteme sahipti Amerikan toplumu. E peki bu toplum bu hale nasıl getirildi? İşte e, bilim, sahte e, delillerle bilimi manipüle ederek bu hale getirdiler. Ne yaptılar? Bu e, hakaret etmek istemiyorum ama bu Charles Kinsey denilen adam bir şekilde birileri tarafından, e, mutlaka birilerinin ajan olduğu belli zaten, e, tutuluyor ve ona bir sahte çalışma yaptırılıyor. Yaptığı çalışma ne? Amerikan toplumunda e, insanların cinsel yönelimi ile ilgili bir e, güya bir çalışma yapıyor. Şimdi bu çalışmada e, kullandığı e, denekler tamamen yani bizim bu Türkiye'de e, sapık dediğimiz ve hapse atılmış kişiler. Yani kullandığı denekler bunlar. Şimdi bilimde bir e, temel bir prensip vardır arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, temel prensip şudur. Kullandığınız örneklemde, ben doktorum aynı zamanda, doktor unvanında, akademisyenim yani.
E, oradan dolayı yani sallamasyon <laughs> söylemiyoruz, kafadan atmıyoruz. Kullandığınız deneklerin rastgele seçilmesi gerekiyor. Bilimsel çalışmanın temeli budur. Yani siz eğer rastgele denekler kullanmıyorsanız o yaptığınız çalışmanın hiçbir anlamı yoktur. E, şimdi öğren, üniversite öğrencileri veya akademisyen arkadaşlarından seyreden varsa bilirler. S P S S diye bir program vardır. İstatistiksel açıdan e, yaptığınız çalışmaların e, raporlanmasına yardımcı olan bir program. Bu program çeşitli istatistik yöntemlerini bulmuş e, bilim adamlarının e, formülize ettiği o e, raporlama tekniğini program haline getirmiş. Yani mesela orada Tukey e, e, diye bir şey vardır, seçenek vardır. Orada Tukey'e göre e, bir istatistiksel analiz çıkartırsınız. çıkartırsınız. Şimdi bu bilim adamının yaptığı çalışmaya başta bu Tukey'i çıkartan ismi de zaten kendisi Tukey soyadı zannedersem. Ve bir iki tane daha böyle e, istatistiksel raporlama formülizasyonu yapmış kişi itiraz ediyorlar bu e, Kinsey denilen e, şahsa. Niye? Alfred Charles Kinsey denilen şahsa. Niye? Çünkü e, baştan bilimin en temel prensibini e, yok saymış ve e, rastgele seçim yapacağına gitmiş en azılı katiller, en azılı e, sapıklar da sapıklar kullanarak bir araştırma yapmış. E, tabii ne yapmış bu araştırmada? E, insanların cinsel yönelimini güya e, tespit etmeye yönelik bir çalışma yapıyor. E, sonuçta ne çıkıyor tabii ki? E, sapık bir adamın yani verdiği size anket yönteminde nedir? Aslında ben kötü değilim. Yani ben doğuştan böyleydim, insanlar beni anlamadı falan gibi saçma sapan bir sonuç çıkartıyor. Bu sonuç üzerinden de topluma bir bilimsel makale yayınlıyor, güya bilimsel bir makale. Bu makalede de diyor ki aslında insanlar kötü değiller, bizim ahlak anlayışımız yanlış. Yani bu insanlar aslında hayvansal içgüdülerinin karşılığında bu işleri yapmışlardı. Toplumda da bu tip işleri yapan çok kişi var. Ben yaptım işte bilimsel çalışmalar. Yaptığım çalışmaların çoğunda bu tip sapkınlıkları, bu tip, burada söylemek istemiyorum oradaki detayları ama siz Alfred, Alfred Kinsey'in araştırması dediğiniz zaman çıkıyor. Ne tip araştırmalar yapmış, insanları hangi tip sapkınlıklarla suçlamış. Orada görürsünüz. Ee, ve sonuçta diyor ki insanların aslında bu hayvansal içgüdülerinden kaynaklanan bir şeydir. Yani, ha, yani söylemek istemiyorum, hayvanla insana fark etmez diyor. İnsanlar cinsel yönelimlerini bir şekilde halletmeleri lazım. Siz bunu kısıtladığınız için insanlar bu suçlara yönelmiştir gibi saçma bir sonuca çıkart, sonuç çıkartıyor.
Ve neye sebep oluyor biliyor musunuz bu yaptığı sonuç arkadaşlar? Bu bilimsel bir çalışmadır denilerek bütün o sapıkların avukatlara, mahkemelere, Anayasa Mahkemesi'ne, diğer mahkemelere başvurarak aslında bunun suçu değilmiş, bunun normal insani bir şeymiş. Bu yüzden cezaların azaltılması veya toptan kaldırılması falan gibi şeyler ortaya çıkartıyor. Yani bir sürü Amerika'da ahlak sistemi tamamen ortadan kalkacak sonuçlara sebep oluyor. Bunlardan bir tanesi kanunlar değişiyor. Amerika'nın kanunları, o muhafazakar kanunları. Ya madem ki şimdi siz şöyle bir şey oluyor biliyorsunuz mahkemelerde. Mahkeme e, akademisyenlerden görüş ister. Der ki işte bu konuda akademik bilimsel olarak şey nedir? E, bilgi nedir? Şimdi bu mahkemelerde avukatlar diyor ki akademik görüş isteyin diyor bu Kinsey gibi kişilerden. Bunlar birkaç kişi zaten, tek de değiller. E, görüş de şu şekilde geliyor. Evet, bu adam bu işi, bu suçu işlemiş ama aslında bunu kendi suçu değil, bunun hayvansal içgüdüleriyle yaptı bunu vesaire gibi. E, sanki bunun hiçbir kabahati yok. Kendi tercihiyle bu pislikleri yapmadı o çocuklara veya işte kimi kadınlara vesaire yapmadı da hayvansal içgüdülerine. Zaten toplumumuzun çoğunda pedofili türü şeyler var gibi sonuçlar çıkar. Şimdi bu sapkınların bir kısmı pedofili, bir kısmı işte kızlara, küçük çocuklara tecavüz etmiş, bir kısmı büyük kadınlara tecavüz etmiş. Böyle bir sürü suçlu üzerinden güya anket yapıyor ama içlerinde bir tane normal açıklamıyor. Bir de işin garibi e, deneklerini açıklamıyor. Normalde bilimsel araştırmalarda yani denek gruplarını falan açıklaması gerekiyor. Hangi yaş gruplarını nereden buldun, ne ettin? Bu sonuç daha sonraları bunlar ortaya çıkartılıyor. Bakılıyor ki yaptığı bütün araştırmaların, e, deneklerin çoğu, büyük çoğunluğu, kahir ekseriyeti hapishanelerdeki insanlarla yapmış bu anket çalışmasını. Ama bunu nerede yaptığı önemli değil. İşte hani o İsviçreli bilim adamları var ya arkadaşlar. İsviçreli bilim adamları bizim ünlü İsviçreli. Bu da İsviçreli bilim adamlarımızdan maalesef. İsviçreli bilim adamı dediyse doğrudur. Mahkemede bakıyor bir bilim adamı e, bu sapığın lehine şey yapıyor. Kararlar bozulmaya başlıyor. Bu sefer de bu iş e, meclise gidiyor vesaire gidiyor. Kanunlar değiştirilmeye başlıyor. Bununla ilgili birçok Amerikalı da karşı mücadele yapıyor ama onlar azınlıkta kaldığı, sesleri kısık olduğu için bir sonuç elde edemiyorlar. Ve neticede o hani e, bizim gibi haşama giyen toplum ve şöyle söyleyeyim, kadınların çoğu o devirde çalışmıyor. Ev hanımı yüzde seksen beş civarında ev hanımı, bin dokuz yüzlü yılların baş tarafları, yani öyle söyleyeyim, ortalarına doğru e, sürmüş bu. Kadınların büyük çoğunluğu ev hanımı, çalışmıyor. Aile yapısı çok güçlü, manevi değerleri çok güçlü olan Amerikan toplumu, ya biz zaten sapıkmışız, o zaman bunlar tamam serbest kalsın mantığına maalesef itilmişler. Ne kullanılarak? İşte bilim ve bilim adamı kisvesi altındaki kişiler kullanılarak. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Siz sırf benim anlattıklarıma bakarak değil, E, bu nedir, ne değildir? Kinsey raporu diye girerseniz, yani bunu tabii bunu savunan sitelerde olacak ama bunu objektif olarak anlatan siteleri de bulursunuz. E, bu algı yönetimi ve manipülasyon kitabında da e, kaynaklar var. Eğer elinizde bu kitap varsa veya kütüphaneden bu kitabı bulabilirseniz bunu da okumanızı tavsiye ederim. Veya satın da alabilirsiniz tabii. Okumanızı tavsiye ederim. Ee, orada kaynakları da var bu bilgileri. Bu bir tane sadece benim verdiğim örnek. Yani siz buradan e, bu örnekleri e, çoğaltabilirsiniz, teşmil edebilirsiniz başka olaylara. Ben sırf kafanızda bir fikir oluşsun diye. Ya biz gerçekten bir, bir dünyada yaşıyoruz ama yani bu dünya nasıl bir dünya? Gerçekten sırf gördüğümüz gibi mi, yoksa görünenin arkasında meleküt ciheti dediğimiz e, olaylar olduğu gibi bir de komplo dediğimiz, arkasında komplo dediğimiz olaylar da var mı? Yani her olayın tabii mutlaka bir mülk ciheti, bir meleküt ciheti vardır. Bir de tabii komplo dediğimiz kısımları var mıdır acaba diye düşünmeniz için bu örneği verdim. Ee, Allah'ın izniyle diğer konulara da bir dahaki bölümlerde devam ederiz. Bu konuda da sorularınız olursa altta yorumlar bölümüne koyarsanız ben cevaplamaya çalışırım. Yani yıkıcı olmadığı müddetçe eleştirilere her zaman açığız. Bizim hatalarımız da olabilir, yanlışlarımız da olabilir. Biz burada e, e, mükemmel bir şeyi anlatmıyoruz. Sadece bildiğimiz, gördüğümüz, öğrendiğimiz konuları size aktarmaya çalışıyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın inşallah. Selamünaleyküm.